Herkese merhaba izleyiciler. Bugün sizler birlikte araba oynama oyunu oynuyoruz. Size söz vermiştim değil mi? Taksi. Taksicilik yapacağım diye. Şimdi taksiciliğe başladım. Şimdi ne yapacağız? Ee, oraya gidecekmişiz. Başladık. Hızlı başlamadık mı ya? Ha, oradamış. Kadın galiba. Çünkü kadın resmi, kadın duruşu. Arkadaşlar, like atarsanız size böyle bir taksici alacak. Let's go. Esselamun aleyküm. Ne haber? Esselamun aleyküm. Nereye? Galiba sizi uçurmaya. Oh, let's go. Ben o otobüslerden daha iyiyim. Çaktırmayın, kaza yaptım. Kardeşim sen yürüyebilirsin ya. Neyse arkadaşlar. İyi para kazandık he. Valla. Hazır mısınız? Oh, let's go. Hadi be. Az kaldı. Ne yapayım kanka? Neyse. Nerede o taksi yeri? Taksicilik öğreneceğiz. Hem de nasıl? Oh be, rahat. Rahat taksici. Ben bir taksiyi durağını bulup geleyim. Çünkü bulamadım. Evet, bulamadım. Hazır mısınız? Taksi durağı oralarda ama ben de taksicilik böyle yapıyorum.
Hadi. Uhu. Orada gördüm. Hmm. Ee, Hadi be, start yapamadım. O kadar hızlı gidersek, ya o kadar yavaş gidersek öyle olur. Taks, çılgın taksici geri döndü. Oh, let's go. Şekil. Senin yüzünden havam gitti. Esselamun aleyküm. Nereye? Oo, ta oraya, tamam. Götürürüm. Oyunun götürdüğü yerden götürmeyeceğim. Bas. Hmm. Hmm. Çekil ambulans. Beni nereye götürüyorsun? Abi Allah Bismillah. Huh, son anda. Son anda. Bu tehlikeli ana ne oluyor ya? Hayır hayır hayır. Git git git. <laughs> Arkadaşlar, bence benim taksime binin. Hem macera hem eğlence. Bence binin. Taksi taksi free. Bedava taksi. <laughs> Bence gene de binmezsiniz. Oh, let's birazcık dans edelim ya. Easy be. Baby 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 shark düdürüt, baby shark düdürüt, baby shark düdürüt, baby shark. Getirdim. Getirdim. İyicene mi getireceğim? Ef ya. Sırf bir kez de checkpointleri alacağız. Eh. Hadi. Vallahi bak çıkarım.
Merry Christmas. Evet. Bunu anlamış olduk ki checkpointlerden götürmezsek e, kötü şeyler oluyor. Neyse bana ne. Yolcu al arabamızda olduğu için onu birazcık uçuracağız. Çünkü inmedi. Oyuna ceza. Oyunun sahibini galiba uçuruyoruz. Merry Christmas. Gel seni uçurayım. Tıt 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 tıt. Yallah geliyorum Allah sana baş. Nasıl ya? Bunu baştan yapacağım. Bekle bekle baştan. Heh, başla. Nerede ya? Oh, good, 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 good. Merry Christmas. Ya ya. Ede. Woohoo! Görünmez duvara çarptım. Arkadaşlar bence benim taksime binin. Çünkü bakın. Oh. Bence onu daha çok uçuralım. Gel. Woohoo! Bayıldı galiba. Bence benim sürüşümü o kadar çok beğendi ki. Ee, öyle bir beğendi ki uçuşumu. Bence ben bu bence ben buna bineyim. Telefon numaramı isteyecek. Hadi neredesin? Rampapam. Rampapapam, rampapapam. Rampapapam, rampapapam. Nerede rampa? Burada. Hadi be. Ben bunu daha uçurmaz mıyım? Gelin ben bunu şehire götüreyim. Rampa papam, rampa papam. Rampa papam, rampa papam. Rampa pam. Rampa papam, rampa papam. Uuu. Çok rahat götüreceğim.
Çarpma. Oh, rahat götürdüm gerçekten. Aha, yapacağız. Yapacağız. Yaparız. Ay hadi be. Yapamadık. Hadi. Hadi. Son olarak şunu yapayım. Özel. Bu size özel bir hareket. Başla. Woo! Bir tane daha, bir kez daha yapacağım. Bu da son. Gelin. Öyle bir hızlı gideceğim ki. Şuradakini yapayım. Evet. Hadi. Başla. Woohoo! Ne oluyor? Ne oluyor? Allah!